Merhaba arkadaşlar, kanalım. Bu ne ya? Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Olmadı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımın ilk videosu, açılış videosu çekiyorum. Sakın zannetmeyin ki 100.000 abonem var. Şu an zero. Evet. Bu kanalda ne yapacağımızı anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Bu kanalda sizlerle birlikte ders motivasyon videoları çekeceğiz. Siz bana motivasyon olacaksınız. Ben de size motivasyon olacağım. Böylece daha iyi notlar alabileceğimizi düşünüyorum. Peki neden böyle bir kanal açmaya karar verdim? Şöyle bir şey var. Eğer biri bana motivasyon kaynağı olursa, yani onlar sizlersiniz, dersimi daha yoğun ve daha aktif bir şekilde çalışabileceğime karar verdim. Ben bu durumda olduğuma göre sizin de böyle bir şekilde benimle ya da başka biriyle ders çalışarak motivasyon alabileceğinizi düşündüm. Bu yüzden böyle bir kanal açmaya karar verdim. Bütün gün evde yalnız olduğum için bir sürü video çekmeye zamanım var. Video çekebilirim. Herhangi bir problemim yok. O yüzden de rahat rahat çekiyorum. Zaten konumuz uzaktan eğitim. Etkileşimli bir şekilde soru çözmek istiyorum sizlerle. Hem ben soru siteleri görmüş olurum, hem de sizin de anlamadığınız konuları birlikte bir şeyler yapmış oluruz. Bazen ders anlatım videoları da atabilirim sizin isteğinize bağlı olaraktan ya da mesela soru atarsınız, birlikte çözeriz. Şöyle de bir şey düşünüyorum. Eğer ilerlersek 500 abone, 1000 abone, 2000 abone olursak direkt Zoom'dan ya da Instagram'dan canlı olarak bir şekilde sizlerle ders çalışacağım ya da birlikte soru çözümü yapacağız diye düşünüyorum. Böyle hem kendi motivasyonum işte hem de sizin motivasyonunuz için böyle değişik saçma fikirlerim var. Eğer siz de benim gibi saçma fikirleri seviyorsanız beni takip edin. Sizleri seveceğime inanıyorum. Umarım siz de beni seversiniz. Mutlu kalın, evde kalın.